Son bir haftadır Cumhur İttifakı cephesinde merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın kaleme aldığı ve dünyanın yarısının uygulamaya koyduğu milli ekonomi modeline karşı yoğun bir ilgi var. Ama maalesef bu ilgi modeli okuyup uygulamaya koyarak ülkemizi girdiği çıkmazdan kurtarmaktan çok intihal yoluyla aşırmaya dönük. Hem Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın danışmanları hem de Sayın Devlet Bahçeli Bey'in yardımcılarının modelimizi alıp kullanmayı değil, ucuz bir şekilde aşırmayı tercih etmeleri ülke ve millet adına oldukça üzücü. Önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın eline bir model tutuşturdular ve adına Türkiye Ekonomi Modeli dediler. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Ama gelin görün ki bu kitapçığın yazı fontundan kapak mizampajına ve rengine kadar milli ekonomi modelini taklit etmişler. O danışmanların da, baş ekonomi danışmanının da milli ekonomi modeliyle yatıp kalktığını çok iyi biliyoruz. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın eline milli ekonomi modelinin çakmasını tutuşturmak olmamış, yakışmamış. Yazı fontunu, başlığını, rengini, içeriğini ne kadar kopyalarsanız kopyalayın, ruhuna çok uzak olduğunuz için sizde hep eğreti duracaktır. Aynı saygısızlığı Sayın Devlet Bahçeli Bey'e de yapmışlar. M H P Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter başkanlığında bir heyet Ataşehir'de bir araya gelip milli ekonomi modeli hazırlayacaklarını söylemiş. Sayın Yönter, şimdi size madde madde anlatayım. bir. Milli Ekonomi Modeli iki bin beş yılında merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş tarafından kaleme alındı. iki. beş ayrı ülkede onun üzerinde uluslararası kongre ile yüzü aşkın ülkeden yüzlerce ilim adamı tarafından tartışıldı, onaylandı. üç. iki bin on üç yılında Rus parlamentosu Duma'da Rus vekil, bakan, bürokrat ve akademisyenlerin ayakta alkışladığı beş saatlik toplantı ile Rusya'da uygulanmaya başladı. dört. Milli Ekonomi Modeli iki bin on üç yılında Türk Patent Enstitüsü tarafından iki bin on üçe beş yüz altmış sekiz yetmiş dört marka numarasıyla Profesör Doktor Haydar Baş adına tescillendi. beş. iki bin on dört yılında başta Çin olmak üzere BRICS ülkelerinin tamamı milli ekonomi modelini uygulamaya başladı. Kusura bakmayın Sayın Yönter, uzun uzun anlattım. üç toplantı yapmışsınız ama boşuna. Çünkü model yazıldı.
Tartışıldı, onaylandı, tescillendi ve dünyanın neredeyse yarısı kullanmaya başladı. Bu arada Haydar Hoca yıllarca haykıra haykıra şunu dedi. Ben bu modeli ülkem ve milletim için yazdım ama beni dinlemediniz. Şöyle deseydiniz Sayın Yönter, şeref duyardık. Merhum Haydar Baş Hoca'nın milli ekonomi modeli ışığında biz de böyle bir çalışma yaptık. Çünkü elin Rus'u, Çinlisi, Hintlisi kullanıyor, rahatsız olmuyoruz da kendi ülkemizin bir partisinin kullanmasından mı rahatsız olacağız? Asla. Hatta Sayın Devlet Bahçeli Bey başta olmak üzere sizlere modeli göndermemizin sebebi de istifade etmenizi arzu etmemizdir. Ama hem tescilli bir markayı isim zikretmeden kullanmanıza hem de Rus parlamenter Jirinovski'ye bile ne mutlu Türk'üm diyene dedirtmiş Haydar Hoca gibi bir isme hakkını teslim etmemenize asla müsaade etmeyeceğiz. Hem bizim milli ekonomi modelinden anladığımız ve uygulayacağımız model ile bugün sizlerin icraatlarıyla ortaya koyduğunuz çok farklı. Lütfen ellerinizi modelimizin üzerinden çekin. Haydar Hoca'nın bize emanet ettiği ve tek kurtuluş reçetesi olarak gördüğümüz modelimizi çaldırmaya hiç niyetimiz yok ve çaldırmayacağız. Haydar Hoca bu modeli bu millet için yazdı ama hayata geçtiğini göremedi. Ama son yıllarda bize hep şunu dedi. Bizim dönemimiz başladı. Ülkemiz içine düşürüldüğü bu vahim durumdan çakma ve taklit modellerle değil, milli ekonomi modeliyle çıkacaktır.